Yeni ölen bir insan için ne yapmamız lazım? Hiçbir şey yapamıyoruz. Ne yapmışsa o kendine yapmıştır. Güzel yaparsanız lehine, kötü yaparsanız aleyhinedir dedi Allah. Söz bitmiştir yani. Ele o ölmüş, biz buradan ona yardım ederiz. Kimse buradan kimseye yardım edemez. Hiç böyle kendimizi kandırmıyoruz. Ama bu demek değil ki kimse için bir Fatiha okumayalım. Okuyalım tabii. Önce sevabını biz alırız. Karşılığını biz alırız. Allah bu kitabı sevap kazanalım diye göndermemiş. Ona uyalım diye göndermiştir. Allah uyusun diye gönderdiği kitabı biz eğer ona sevap kitabı olarak bakarsak Allah'ın muradını ne yapmış oluruz? Tersine döndürmüş oluruz. Sen bilmiyorsun, ben biliyorum demiş oluruz. Onun için Kur'an bir sevap kitabı değildir. Hayat kitabıdır. Hayat kitabı. Hayatımızı onunla yaşamamız gerekiyor. Hayatımızı Kur'an'a göre düzenlememiz gerekiyor. Ha ne yaparız? Onun için sadaka veririz ölen biri için. Kendi eliyle vermesi ayrı, senin vermen ayrıdır. Gider mi gitmez mi? Gidebilir. Gider. Ama ne kadar gider? Kendi eliyle yaptığı başkadır, senin yaptığın başka şeydir. Başkadır yani. Hiç birbiriyle kıyaslanmaz. Evet, yapmamız gereken şey nedir? Ona dua etmektir. Hayattayken birbirimize yardımcı olmamız lazım. Ölen biri için ben onun için ne yapabilirim demek yerine hayattakilere ben bunun için ne yapabilirim? Ben buna nasıl nur olurum? Nasıl hidayet olurum? Nasıl nimet olurum? Deyip çabamızı, gayretimizi hayattakilere göre yaşamamız lazım. Yoksa ölmüş. Bir şey yapamaz. Yapılmaz. Benim gördüğüm odur. Eğer birileri başka bir şey biliyorsa söylesin. Önce senin ona bir şey yapabilmen için onun iman ile gitmiş olması gerekiyor. Onun Allah'ın rızasını kazanmış olarak gitmesi gerekiyor. O ne kadar Hazreti insan olmuşsa o o kadardır. Sen ondan bir şey arttıramazsın. Hadiste ki azabı vardır. Azap görüyor orada. Yardım edelim, sevap gönderelim. Bu ona yarar. Bu onun işine yarar. Ama bu ona yakışmaz. Ben bir mümine azabı yakıştıramıyorum. Allah gafurdur. Allah gaffardır. Allah tevvabdır. Allah afudur. Nasıl orada azap görsün? Bu gerçekten bir mümine yakışacak bir şey değildir. Yani biri azap görüyorsa o rezil olmuştur. Rezil.
O rezilliği neden kabul eder? Niye kabul ediyor yani? Evet, mümine azabı düşünmek bile yakışmaz. Onun derdi, Rabbim beni nasıl karşılar? Rabbim beni huzura kabul edecek mi? Rabbim beni bir dost gibi karşılayacak mı? Bana kulum diyecek mi? Derdi bu olmalıdır. Derdi bu olursa Allah onun kederini giderir. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, Allah bir mümine iki korkuyu yaşatmaz. Dünyada korkanlar, endişe edenler gereğini yaparlar, ahirette evet, endişeden emin olurlar. Ama dünyada böyle bir dertleri, böyle bir endişeleri olmayanlar, korkmayanlar orada korkacak. İki yerden bir yerde korkacak yani. Ya dünyada korkar, kendine Allah'a göre doğru güzel yapar ya da dünyada korkmaz, endişe etmez, orada ahirette korkar dedi. Hep beraber Allah'a bir hamd edelim. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, hamd şükrün kemalidir dedi. Bu hadis-i şerifti. Hamd şükrün kemalidir. Şükrün kemale ermiş halidir. Hamd. Şükür hamdın başlangıcıdır. Yani böyle nimetlere şükretmek, maddi, manevi, zahiri, batini nimetlere şükretmek hamdın başlangıcıdır. Eğer bu şükür kemale ererse bu hamd olur. Hamdın başlangıcı olur yalnız. Hamdın da bir kemali vardı, hamd olmak. Her halinin Allah'ın övgüsüne layık olmaktı. Hamd, hamdın kemali. Bu durumda her zerresiyle Allah'a hamd etmiş oluyor çünkü. Ama cahilin hamdi sadece diliyle hamd edince, bunu hamd eğer zannediyorsa, kalbi hamdini tasdik etmiyorsa, yani Allah güzel yaptı diyor, elhamdülillah diyor ama içinden yani bin bir türlü feryat ediyor. Bu hamd değildir. Dili hamd etmiş, gönlü hamdini tasdik etmemiş, bu hamd münafığıydı. Her halükarda Ya Rabbi ben senin abdınım, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyor. Senin abdınım diyor. Ama bakıyorsun Allah'tan başka şeylere kul olmuş, abd olmuş. Başka şeyleri Allah'a tercih etmiş. Allah'ın rızası peşinde koşması gerekirken dünyanın peşinde, arzularının, isteklerinin peşinde koşuyor. Bu da Allah'a abd olmanın münafıkıydı. Diliyle söylüyor, kalbi bunu tasdik etmiyor. Fiilini tasdik etmiyor.
Namaz kılıyor. Namaz müminin miracıdır. Allah namaz sizi her türlü aşırılıktan alıkoyar dedi. Her türlü aşırılık. Haddini aşmaktan alıkoyar. Allah'a karşı yanlış yapmaktan alıkoyar. İnsana yakışmayan her ne varsa ondan alıkoyar. Alıkoyar ve onu güzelleştirir. Hazreti insan yapar onu. Eğer birinin namazı miraç değilse, namazında Allah'ın huzurunda durmuyorsa, ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Öyle insanlar var ki namaz kılarlar, onlara sadece yorgunluk kar kalır, oruç tutarlar, sadece onlara açlık kar kalır. Namaz kılmamış, oruç tutmamış. Sadece taklit etmiş, zahirini yapmış. Yani zahiri olarak yaptığını kalbi tasdik etmemiş. Bu nedir? Bu da namazın münafığıdır, orucun münafığıdır. Madem ki abdest alıyorsun, madem ki namaz kılıyorsun, yani biraz da gönlünü toparlamaya çalışsan, Allah'ın huzurunda dursan, namazın namaz olsa, bu namaz seni her türlü aşırılıktan alıkoyacak. Bakıyorsun elli sene adam namaz kılmış, hiçbir değişiklik yok. Hiçbir güzellik üzerinde tecelli etmemiş. Halbuki elli sene biri namaz kılsa, yirmi sene namaz kılsa biri, ona bakmaya doyamazsın. Ne demek? Günde beş sefer Allah'ın huzuruna çıkmış. Allah'ın nuruyla nurlanmış. Allah'ın güzelliği onda tecelli etmiş. Günde beş sefer. Ama bakıyorsun, Allah'ın güzelliğinden eser göremiyorsun üzerinde. Niye? Namaz kılmamış. Namazı miracı olmamış. Taklit etmiş. Halbuki her şey tamamdı. Evet, abdestini alıyor, çıkıyor. Namaz nasıl kılınması gerekiyorsa, hatta her türlü farzına, vacibine, sünnetine riayet ediyor. Bir tek gönül namazda değil. Beden namazda ama gönül namazda değil. Aklı başka yerde. Bin bir türlü şey aklına geliyor. Bir de kendi kendine söylüyor, fetva da çıkarıyor. Bu normal bir şeydir diyor. Nasıl normal olsun? Bu nasıl normaldir? Yani sen benim yanımdayken, ben seni çağırmışsam gel benimle konuş demişsem, sen gelip karşımda oturdun, sana aklın fikrin başka yerde olsa, ben kabul eder miyim? Sen kabul eder misin? Etmezsin. Namaz, Allah'ın seni huzura davetidir. Sen huzura çıkmışsın, aklın başka yerdedir.
Senin o anını Allah ile geçirmen gerekir. Ne demen lazım? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd sanadır ya Rabbi. Sen alemlerin Rabbisin ya Rabbi. Sen benim Rabbimsin. Ben huzuruna geldim. Bütün hayatımla seni övüyorum. Sana hamd ediyorum. Bana bütün ikramlarından dolayı sana hamd ediyorum ki beni sen yarattın. Beni yaratan sensin. Beni kendi nurundan yaratan sensin. Bana varlık veren sensin. Bana hayat veren sensin. Bütün sıfatlarım, görmem, işitmem, bilmem, hepsi sana ait ya Rabbi. Hepsi senden. Görmem, senin Besir isminin tecellisidir. İşitmem, senin Semih isminin tecellisidir. Sevmem, senin Vedud isminin tecellisidir. Bir gücüm varsa, senin Kadir isminin tecellisidir. Bütün varlığım sana ait. Bir bilgim varsa, senin Alim isminin tecellisidir. Her neyim ki var, o sana ait. Ben sana aitim. Eğer ben bu kendi hallerimi seviyorsam, bu sana hamdımdır. Bunlar sana ait. Bu bana ait değil. Seni böyle yok sayıp, sanki bunlar bana aitmiş gibi şirke düşmem, müşrik olmam. Şirke düşmek bir abde yakışmaz. Bütün varlığım sana ait, sensiz ben bir hiçim diyebilmelidir, demelidir bunu. Hiç. Bir kul ki Allah'ı unuttu. Onun köpekten farkı yok. Her şeyi ona aitse, onunla varlıkta duruyorsa, onun tecellisi kesildiğinde o yok olur. Böyle bir varlık hiç olmamış gibi olur. Mesela elli sene önce yoktuk. Öyle değil mi? Ne ismimiz vardı, ne varlığımız vardı. Kim yarattı? Allah. Onun için kendini, kendimizi bir şey zannetmemiz doğru değildir. elli sene sonra da olmayacağız. Öbür taraftayız. Övünebileceğimiz tek bir şeyimiz olur. Allah'a abd oluşumuz. Allah'a ne kadar abd olduksa o kadar övgüye layık olduk. Hamde layık olduk. Ne kadar ben demekten kurtulduksa o kadar Allah diyebiliriz.
Bir kula ben demek yakışmaz. Bir hazreti insana ben demek yakışmaz. Ne demelidir? Her anda Allah demelidir. Elbette ki o Allah deyince birileri itiraz edecek. Allah'ı karıştırma diyecek. Niye? Kendisi de ilah ya, öyle zannediyor ya. Benle sen konuşalım diyor. Benim fikrim budur, senin fikrin nedir? Allah'ın hükmü nedir? Onu kabul etmez. Bu insan değildir. Bu insan değildir, bu hayvan da değildir. Hayvan demek ona, hayvana hakaret olur. Hayvan Rabbini biliyor. Bütün varlık hamd ile Rabbini tesbih ediyor. Yani Rabbinin rızasını kazanmak için koşuyor, akıyor. Tesbih etmek, akmak demek. Ve bunu hamd ile yapıyor. Güneşin hamdi nedir? Işığı saçmak, ısıyı saçmak. Allah'ın kendisine tayin ettiği yörüngede dönmek, yürümek, sema etmek. Dünyanın hamdi nedir? Aynı şekilde. Toprağına bir şey ekilirse onu vermek, katlayıp vermek. Aynı şekilde güneşin etrafında dönmek, kendi etrafında dönmek. Allah'ın ona takdir ettiği yolda, çizgide yüzmek. Onun bir de iradesi vardır. Elbette ki bir de Allah'a ait, Allah ile özel bir tesbihi ve hamdi vardır. İnsanın hamdi nedir? Nasıldır tesbihi? O da eğer hayatını Allah yolunda yaşamaya çalışıyorsa, Allah'ın rızasını kazanmak için koşuyorsa, koşturuyorsa, akıyorsa, bunu yaparken hamd ediyorsa, her varlıkta Allah'a hamd ediyorsa, neye bakarsa baksın, elhamdülillah diyorsa, yani Allah övgüye layıktır, hamde layıktır. Allah ne güzel yapmış, ne kadar güzel yapmış, nasıl güzel yapmış diyorsa, bir şey ona güzel gelmese, onun arkasına bakıp, acaba buradaki Allah'ın muradı nedir? Mutlaka bunun arkasında güzel bir şey vardır. Nasıl ki aydınlık varsa öyle de karanlık vardır. Nasıl ki iman varsa öyle de küfür vardır. Nasıl ki mümin varsa öyle de kafir vardır. Mesela en çok Musa deyince neyi hatırlıyoruz? Firavun'u hatırlıyoruz. Firavun lazım. Firavun cehenneme gidebilir. Firavun bizatihi güzel değildir ama Musa'yı Musa yapan Firavun'dur. Onun için her Musa'nın bir Firavun'u vardır. Herkesin bir Firavun'u vardır. Bunu buradan böyle anlamak gerekiyor.
Onu Allah yolundan almaya çalışan kimse, onun Firavun'u odur. Bir tek Firavun değildir. Bir de arkadaşları var. Haman var, Karun var. Her biri bir taraftan Musa'ya düşmanlık yapıyor. Biri tahta oturuyor, düşmanlık yapıyor. Karun malıyla yapıyor. Öteki silahlı gücüyle yapıyor. Bunların toplamı Firavun'dur. Onun için Firavun güzel değildir. Ama Firavun Musa'ya düşmanlık yaparken Musa'nın güzel yapmasına vesile oluyor. Tam manasıyla kulluğunu yerine getirmek için koyduğu tavır güzeldir. Bize düşen onu görmektir. Hem ibret olanı görmektir, hem bize örnek olanı görmektir. Hayat, imtihan zaten bundan ibarettir. Aynı şekilde şeytan, iblis bizim için bir veli nimettir. Kazanmamıza sebep oluyor. O olmasaydı karanlığı bilemezdik, batılı bilemezdik, yanlışı bilemezdik. Küfür nedir, kibir nedir, şirk nedir onu anlayamazdık. Onun üzerinden Allah bize anlatıyor. Bunun gibi olma diyor, bunun gibi yapma. Şeytanın yolunda yürüme dedi. Onun yolu, yolu böyledir, şeytanın yolunda yürüme dedi. Sen Hazreti insansın dedi. Sana düşman olan budur dedi. Tavrı budur, hareketi budur, hali budur. Onun için bu senin apaçık düşmanıdır dedi. Sakın buna uymayasın dedi. Sakın insana düşmanlık yapmayasın dedi. İnsan senin kardeşindir. Senin düşmanın değildir. Senin düşmanın şeytandır. Doğru bakıp doğru okumamız lazım, doğru anlamamız lazım ki doğru düşünelim, yaşayabilelim. Evet, hamde layık olan Allah'tır. Onun her türlü hükmü, emri, fiili, işi hamde layıktır. Övülmeye layıktır. Her şey en güzel şekilde yerli yerindedir. Çünkü yerli yerine koyan Allah. Daha önce anlatmıştım, bir daha anlatayım. Eğer Allah herhangi birimize dese ki, bir gün boyunca hüküm senin olsun. Sen neyi söylersen öyle yaratırım dese. Senin istediğin gibi. Bir an için öyle düşünelim. Allah bize böyle bir imkan verdi. Herkes kendine göre mutlaka bir şeyler düşünür. Mesela ne düşünür? Mesela biri diye, diyebilir ki, ben şu makamda olayım diyebilir. Kendisi için. Şöyle malım olsun diyebilir.
Şu şu benim olsun diyebilir. Bu şahsi olarak. Biraz daha büyük düşünenler ne diyecek? İnsanlar hepsi zengin olsun diyecek. Güzel düşünüyor. Bütün hastalar şifa bulsun, kimse hasta kalmasın diyecek. Güzeldi. Kimse kimseye muhtaç olmasın diyer, der, diyebilir. Biraz daha güzel düşünenler, manevi olarak düşünenler ne diyecek? İnsanların hepsi iman etsin. Bütün kafirler iman etsin. Hiç kimse cehenneme gitmesin. Herkes cennete gitsin. Bütün dünya, bütün memleketler Allah'ın hükmüyle idare edilsin der. Bunların hangisi doğru? Hiçbiri. Bunlardan hiçbiri hiçbir şey anlamamış demektir. Hiçbir şey anlamamış. Allah'ı bilmemiş, Allah'ı tanımamış, Allah'a hamd etmek nedir anlamamış. Bu hamd değildir. Bu bütünüyle hamdden mahrum kalmaktır. Nasıl, hamd nasıldı peki? Nasıl söylemesi gerekir ki doğru olsun? Şöyle söylemesi lazımdı. Ya Rabbi sen neyi nasıl yapmışsan o yerli yerindedir. Hiçbir saman çöpünü bile kaldırıp şuradan şuraya koymak gereksizdir, yersizdir. Sen en güzelini yapmışsın. Ben kimim ki yani senin hükmün karşısında bir de fikir beyan edeyim. Şu şöyle olmasın, bu böyle olsun diyeyim. Sen hamde layık olansın. Bütün alemlerden hamde layık olansın. Bütün alemlerden hamde layık olmak demek bu demektir. Bütün alemlerde her şey yerli yerinde ve en güzelidir. Kul budur. Öteki kul olamamış. Kulluğu bilmemiş, anlamamış. Allah'a nasıl abdolunur onu anlamamış. Evet. Bütün alemlerden Allah'a hamdolsun. Allah bizi hamdine layık kılsın inşallah. Allah kendini hamd ettiği gibi yücedir. Gerçek manadaki hamdi ancak o kendi kendisine yapar, kendi kendisine yaptığı hamd ona layıktır ancak. Bizim hamdımız elbette ki eksiktir, hatalıdır, kusurludur. Belki hamdimizle sadece kendimiz hamde layık oluruz. O bizim hamdimizden münezzehtir, beridir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ehdine sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim. Veleddâlin. Amin. Allah hepinizden razı olsun.